Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hadis-i şerif dersimizde sövmekle ilgili hadis-i şerifler okuyorduk. Ve Müslümanın birbirlerine sövmesinin fasıklık olduğunu, günah olduğunu, bundan sakınmak gerektiğini beyan eden hadis-i şerifler okuyorduk. Bu hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söven kimseye sövgüyle karşılık veren de vebaldedir buyurmuştu. Dolayısıyla bir kişi bir Müslümana söverse günahkardır. Kendisine sövülen kişi sövgüyle karşılık verirse o da günahkar olmuş oluyor. Ve yine bir başka hadis-i şerifte, en son okumuş olduğumuz hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz buyurmuşlardı ki, kim Müslüman kardeşine onda olmayan bir şey söylerse kendisine döner buyurmuştu. Ee, ve bu manada mümin kardeşine ey kafir derse, ondan sonra kardeşi kafir değilse kendisi kafir olur buyurmuştu. Yine bu konu üzerine devam ediyoruz. An Ebi Zerrin radıyallahu teala anh. Ebu Zer radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre diyor ki Semi'an Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işitti Ebu Zer radıyallahu anh. Men iddia, kim iddia ederse neyi li gayri ebihi, babasının gayrısını. Yani kişi babasından olan nesebini, soyunu e, kabul etmeyip başkasına e, başkasının baba olduğunu kabul ederse.
Ve huve ya'lemu, halbuki o kişi biliyor. Yani bildiği halde babasını gizleyip başkasını, başkasının baba olduğunu iddia ediyor. Fakat kefera, muhakkak bu adam e, kafir olmuş olur. Yani Allah'ın gönderdiği, Allah'ın nimetine ikram etmiş olur. Allah'ın nimetine nankörlük etmiş, o nimeti inkar etmiş olur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla kişi babasının babasından başkasına baba dememelidir. Ondan sonra tabi burada bir halk arasında örfi bir baba var. Mesela diyelim işte e, Ahmet Baba, Hasan Baba gibi böyle halk arasında insanlara e, baba gibi şefkatli olan, herkese yardımcı olan kişiye böyle bu tabir kullanırlar. Bu tabirden bahsetmiyoruz. Gerçekten bir kişi bir başka kişiyi babası olmadığı halde baba olarak kabul ediyorsa bu haramdır, günahtır. E, bu nesli e, tahrip ediyor demektir. Nesle zarar veriyor demektir. Çünkü e, kişinin babasının ne olduğu bilinmelidir. Ondan sonra bunu gizlemek, ondan sonra nesli bozmak demektir. Allah'ın e, nimetine ve Allah'ın emirlerine karşı gelmek ve nankörlük etmek anlamına geliyor. Tabi burada e, ilim de aynı şekilde. Kişinin ilminin babası varsa onu da gizlememesi lazım. Mesela diyelim biz e, bir şeyh efendiden, bir hoca efendiden, bir alimden ilim öğrendik. Ondan sonra sorulduğu zaman da ondan öğrendiğimizi gizliyoruz. Ha, bu da haramdır, bu da caiz değildir. Kimden ilim aldıysan onu söylemelisin. Veyahut da meslek öğrendin. <clears throat> Veyahut da güzel bir e, edep aldın. Bu kimseleri gizlemek caiz değildir. Bu da o nimete nankörlük ifade etmektedir. Ve men iddia, kim iddia ederse kavmen bir topluluğu leyse huve minhum, o ondan değildir. Yani ait olduğu kabilesini, kavmini inkar ediyor. Halbuki onlardan e, aslında. Yani kendi kabilesinden olduğu halde kabilesini inkar ediyor. Başka kabileden olduğunu söylüyor. فَلْيَتَبَوَّ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ, cehennemden oturağına hazırlansın veya da cehennemden oturağına hazırlasın. Yani bir adam kendi kabilesini e, e, sonuçta Cenab-ı Hak o şekilde takdir buyurmuş. Seni bir kabileden göndermiş. A kabilesi mesela. Adam A kabilesindendir. Diyor ki hayır ben B kabilesindenim diyor. E, dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın hükmüne razı olmuyor. Hem de nesle zarar verip nesli değiştiriyor. Halbuki sen onlardansın. Gizlemesi asla caiz değildir.
Ve men da'a raculen bil küfri, kim bir adamı bir adamı kafir olarak çağırırsa, ev kâle aduvallah veyahut da Allah'ın düşmanı derse, yani ey kafir kişi, ey işte Allah'ın düşmanı kişi gibi buna benzer hitaplarla bir Müslümana hitap etse, ve leyse kezalik, halbuki o adam kafir değildir. İlla harat aleyhi, ancak bu söylediği söz döner kendisine. Yani kendisi kafir olmuş olur diyor. O sebeple bazı <clears throat> genelde alimler ee, bu konuda demişler ki eğer hakaret e, niyetiyle söylemişse, mesela e, işte Ermeni dedi adam mesela, Yahudi dedi, hakarete kavga ederken ondan sonra Müslüman birisine dedi ki Yahudi, Müslüman birisine dedi ki Ermeni dedi. Ha, bunu demekten maksadı eğer adamın o milletler gibi kötü, hain, yaramaz demek istediyse o zaman kafir olmaz diyorlar. Ondan sonra bazıları da diyorlar ki her halükarda bu şekilde bir hitap kişiyi kafir eder diyorlar. Yani bir adama kavga ederken Yahudi herif diye demek veyahut da Ermeni herif demek veyahut da Yunan demek, ondan sonra kafir demek. Bu gibi sözler her, her ne niyetle söylenirse söylensin kafir eder kişiyi demişler. O yüzden bundan sakınmak lazım. Zaten Resulullah Efendimiz de bu ayrımı yapmadan genel itibariyle kim bir mümine kafir derse o kişi öyle değilse kendisine döner o söz buyuruyor. Bundan sakınmak lazım. Devam ediyoruz. Semi'tu Selman ibn Surad'in, evet, Selman bin Surad'den işittim ki diyor Sabit, Adi bin Sabit, Raculen min ashabin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarından bir adam. Bu kişi gale istebbe raculani inden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda iki adam birbirlerine sövdüler. Fegadıbe ahaduhuma, o iki kişiden birisi çok öfkelendi. Feştedde azabuhu, öfkesi iyice şiddetlendi. Tartışıyorlar. Biri diğerine sövüyor. Karşılıklı sövüyorlar yani birbirlerine.
Onlardan bir tanesi aşırı derecede sinirlendi. Hatten tefeha vecuhuhu. Nitekim yüzü kabardı öfkeden. Malum öfke nedir? Kanın hızlı akıp ondan sonra e, kişinin yüzünde iz belirmesi. Bazıları sararır, bazıları morarır, bazıları kararır. Onu öfkeden. Bu, bu adamın da yüzü ondan sonra şişmiş. Kan suratına gel, toplanmış. Ve tegayyara, yüzü değişti. O kadar şiddetli bir şekilde öfkelendi. Tabi Allah Resulü bu manzarayı seyrediyor ileriden. Adamların durumunu. Fekâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki inni le'alemu kelimeten. Şüphesiz ben öyle bir kelime biliyorum ki levkâleha, şayet bu adam o kelimeyi söylese, öfkelenmiş olan adam o kelimeyi söylese lezehebe anhu, elbette ondan gider ne? Ellezî yecidu, hissettiği. Yani o öfke ondan gider. Eğer benim bildiğim kelimeyi bu adam söylese elbette o öfkeden kurtulur, sakinleşir yani. Ondan sonra <clears throat> tabi burada adamın o hali kötü bir hal olduğundan dolayı Allah Resulü ona kelime öğretiyor ki o gitsin, o hal ondan gitsin diye. Eğer o hal güzel bir hal olsaydı peygamber derdi ki güzel hal, devam etsin o öfkelenmeye. Demek ki kötü bir hal ki Allah Resulü ne buyurdu? Şu kelimeyi söylese o hal ondan gider. Kötü halin gitmesine uğraşır Allah Resulü. İyi hal gitmesine uğraşır mı? Uğraşmaz. Demek ki burada o halden müminin kurtulması lazım bir an önce. O öfkeli halden kurtulması lazım. Fentalaka ileyhi'r racul. Tabi peygamber bunu söylediğinde onu duyanlardan bir tanesi ki hadis-i şeriflerde bunun Muaz bin Cebel radıyallahu anh olduğunu söylüyorlar. Sahabe-i kiramdan Muaz radıyallahu anh peygamberin bu konuşmasını duyunca yürüdü gitti. Feakhbarahu bi kavlin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sözünü o adama haber verdi. Öfkeli olan adama. Dedi ki bak peygamberin yanındaydım ben. Sizin bu halinizi görünce senin öfkelenmiş suratın böyle kan çanağına dolmuş, dol, dönmüş olduğunu görünce buyurdu ki ben bir kelime biliyorum. Bu kelimeyi o öfkelenen adam söylese o çirkin halden kurtulur dedi. Ve gale, peşinden şöyle ilave etti Muaz radıyallahu anh. Teavvez billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş olan şeytandan Allah'a sığın. Yani eûzü billahi mineşşeytanirracim de dedi. Gale, adam dedi ki etrabi be'sen. Ben de bir sıkıntı mı görüyorsun? Ene me, emecnunun ene. Ben deli miyim? Dedi. İzheb git. Dedi yani git başımdan dedi. O gelen sahabeyi yani Muaz radıyallahu anh'ı gönderdi. Burada Birkaç noktaya dikkat çekelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ne buyurdu? Eûzü besmele çeksin. Eûzü besmele, eûzü çekerse, eûzü çekerse ondan o kötü hal gidecek. Buradan anladığımıza göre, bak eûzünün manası nedir? Eûzü ben sığınırım. Kime? Billahi Allah'a. Neyden sığınırım? Mineşşeytani şeytandan. Ben şeytandan Allah'a sığınırım. Tabi öyle şeytandır ki er-racim, kovulmuş, Allah'ın rahmetinden uzak, yani yaramaz olan şeytandan Allah'a sığınırım. Eûzünün manası budur. Ha, e peki Allah Resulü neden öfkelenen adamı eûzü çek dedi? Değil mi? Öfkelenen adama neden eûzü çek dedi? Şeytanla ne alakası var? Ha, şeytanla çok alakası var. Çünkü insanın öfkelenmesine sebep olan şeytandır. Şeytan onu çirkin gösterir ve onu öfkelendirir ve sonra ne olur? Öfkelenmek şeytanın en mutlu olduğu andır. Öfkelenmek şeytanın en mutlu olduğu andır. Çünkü o anda her şeyi yaptırır. O anda her şeyi yaptırır. Eşyaları kırdırır, insanları dövdürür, kafa göz yardırır, üzerini başını yırttırır bazıları mesela. Etrafa zarar, üstünü başına zarar verir. Başlar üstünü başını yırtmaya. Etrafındaki eşyaları kırıp dökmeye. Hatta Allah muhafaza buyursun daha da ileri giderek yaralar veya öldürür de. Ha, dolayısıyla şeytanın insana en hakim olduğu zamanlardan bir tanesi işte öfke anıdır. Öfke anı olduğundan dolayı Resulullah Efendimiz ne buyurdu? Söyleyin o adamı, eûzü çekerse o kötü halden kurtulacak. Yani şeytanın ona sahip olmasından kurtulacak. Şeytan ona musallat ede olamayacak. Şeytanı def edecek buyurdu. O adam da yanlış anladı. Zannetti ki eûzü delilere okunuyor. Dolayısıyla ben deli değilim dedi. Tabi bu peygambere karşı gelen bu adamın <clears throat> sahabe olmadığı, işte dağda yaşayan veyahut da ne bileyim Medine'den haberi olmayan bir adam olduğu söyleniyor. Tabi o adamın kim olduğu mühim değil. Önemli olan bizim buradan ne anladığımızdır. Demek ki burada öfkelenen kişi eûzü çekerek şeytanın üzerindeki etkisini kırması gerekiyor. <clears throat> Bir diğer hadisi şerif An Abdillah radıyallahu anh kal. Abdullah radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor. Ma min müslimeyni. Hangi iki Müslüman ki illa ancak beynehuma aralarında vardır minallahi azze ve celle. Allah azze ve celle tarafından ne? Sitrun bir perde.
Her iki Müslümanın arasında Allah'ın koyduğu iki perde vardır diyor. Her iki, yani iki Müslüman ne zaman bir araya gelse, iki Müslüman ne zaman bir araya gelse Cenab-ı Hak onların arasına bir perde koyar diyor. Bir perde, tül gibi bir perde düşün. فَاِذَا قَالَ أَحَدُهُمَا Onlardan birisi derse, li sahibihi arkadaşına. Ne derse? Kelimete hücrin. Çirkin bir kelime söylerse. Her Müslüman arasında perde var. Bir Müslüman kötü bir söz söylerse, çirkin bir söz söylerse, kalp kıracak bir söz söylerse, düşmanlık doğuracak bir söz söylerse, nefret uyandıracak bir söz söylerse, öfke duyulacak bir söz söylerse, yani arayı bozacak bir söz söylerse, fakat haraka sitrallah, aralarındaki o örtüyü yırtmış olur. Yani o aranda saygı örtüsünü, edep örtüsünü, muhabbet örtüsünü yırtmış olur. Bu, bu ne olmuş oldu o zaman? Allah'ın koyduğu o dostluğa zarar vermiş oldu bu adam. Halbuki o dostluk aralarında devam edecekti. Değil mi? Muhabbet devam edecekti. Fakat o çirkin sözle o dostluğa, o muhabbete, o sevgiye zarar vermiş oldu. Evet. Ve izâ kâle ahaduhumâ lil âkhar. Biri diğerine derse ente kafir, sen kafirsin derse fakat kefere ahaduhumâ, muhakkak ikisinden birisi kafir olmuş olur. Yani ya kendisi kafir olmuş olur ya da karşısı karşısındaki insan kafirdir, onu ifade etmiş olur. Demek ki burada Müslümanlar kendi aralarındaki ilişkilerinde davranışlarına dikkat etmelidirler. Müslümanlar kendi aralarında davranışlarına ve sözlerine dikkat etmelidirler. Sözlerini seçerek kullanmalıdırlar. Sözlerini seçerek kullanmalıdırlar. Gelişi güzel olmaz. Maalesef şimdi Müslümanlar gelişi güzel konuşmayı ondan sonra adet haline getirmişler. E bazen bakıyorsun ufak bir meseleden dolayı kalpler kırılıveriyor. Küskünlük başlıyor. Filanca ile filanca konuşmuyor. Aa neden ya? Daha dün çay içiyorlardı burada. Bilmiyorum. İşte şöyle olmuş, böyle olmuş. Ha, halbuki e, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Müslümanların aralarında gördüğünüz gibi ne buyurdu Allah Resulü? İki Müslümanın arasında, her iki Müslümanın arasında bir perde vardır. Aralarında sevgi, saygı perdesi. Sevgi ve saygı perdesi vardır. O çirkin sözler o perdeye zarar verir. Dolayısıyla Müslüman bu konuda uyanık olmalı. Eğer böyle bir şeye e, sebebiyet verdiyse, böyle bir söz ağzından çıkmışsa ki olabilir, insanlık halidir. İnsanın ağzından da böyle hoş olmayan sözler çıkabilir. Elinden de böyle bir iş çıkabilir, olabilir. Hemen Müslüman yapmış olduğu bu hatayı telafi etmeli, özür dileyip arayı düzeltmelidir ki daha önce okuduğumuz hadis-i şeriflerde de Allah Resulü ne buyurmuştu? En hayırlı küskün, küskünlüğü ilk bitirendir buyurmuştu. En hayırlı küskün, küskünlüğü ilk bitirendir. İki kişi küskündür. Bu küskünlüğü, bu dargınlığı ilk bitiren kişi, bitirmek için ilk adım atan kişi, ilk müdahalede bulunan kişi Allah'ın razı olduğu kişidir buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse Müslüman buna benzer hatalara düşüp de kardeşini kırdıysa hemen ne olacak? Hemen dönüp tevbe istiğfar ederek ondan af dileyecek. Affet beni kardeşim, oldu böyle şeyler diyecek. Bu çok mühimdir. Çünkü sahabenin kendi arasındaki ahlakı da böyleydi. Aralarına hürmet, saygı böyleydi. Tabi Müslüman biraz da olgun olması lazım. Müslüman kardeşinden duyduğu her sözü küskünlüğe sebebiyet olacak bir pozisyona sokmaması lazım. Müslüman kardeşinden bir söz duydun. E sen de zaten küsecek yer arıyorsun, hemen tak küsüverdin. Ya dur bakalım. Belki hata ağzından çıkmıştır, istemeden çıkmıştır. Veyahut da sen yanlış duymuşsundur. Her şey olabilir. E dolayısıyla öyle çıt kırıldım olmak doğru değil. Her iki tarafta duyarlı olacak. Konuşan ağzına sahip olacak ve kontrollü konuşacak. Her sözü kullanmayacak. Dinleyen de küsmek için yer aramayacak. Söylese bile küsmeyecek. Doğru değil. Müslüman Müslüman'a küsmemesi lazım. Allah Resulü kime küsmüş? Değil mi? Peygamberin küstüğü insan var mı? Ha, kafirlere küsmüştür, o başka. Kur'an-ı Kerim'de de zaten ne buyuruyor? Ezilletin alel müminine e'izzetin alel kafirin. Müminlere karşı son derece mütevazı, kanatlar yerde, boynu bükük ama kafirlere karşı dik, tavizsiz, sert. Böyle olması lazım. Ama biz tam tersi, Müslümana karşı kırıcı. O nasıl olsa bizden. Öyle olur mu ya? Allah Celle Celaluhu bizi İslam ahlakıyla güzelleştirsin. Burada, burada anlattığımız güzel huylara Cenab-ı Hak bizleri sahip eylesin. Kötü huylardan temizlenmeyi cümlemize muhafaza, cümlemize nasip eylesin. Burada anlattığı gibi aramızdaki Müslüman kardeşlerimizle aramızdaki o saygı sevgi perdesini yırtmaktan Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.